Şimdi artık şu bankayı soyalım, gel. Gel peşimden.
Doğru diyorsun, gidelim.
Para kalmadı ya.
Şey, arabamızın üstünde de free candy yazıyor.
Ay, polisler de var. Yani çocuk da kaçırıyoruz. Banka neredeydi ya?
Vallahi bu araba sürmeyi kim öğretti bana bilmiyorum. Ehliyeti sanırım ben çaldıydım bir aralar.
Tamam. Gel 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 gel.
Allah, polis var.
Gel Ecin gel gel. Şuraya in. İn şuraya gel. Gel.
Aa, biri arabana bin.
Bekle. Ben iki kişiye de vuruyorum. Aa, anla, anladılar, koş. Arabadan in.
Aa, kaçın kaçın.
Arabadan in.
Aa, arabadan indi.
Soygun var. Aa arkadaşlar siz de mi buradaydınız?
Çocuk.
Aa arkadaşlar o zaman biz yarın soyarız bankayı ya.
Lan boşuna soyuyoruz.
Bir gün arkadaşlar gelmiş.
Ya ama ben burada boş çantamı gezdireyim ya.
Boş ver ya, at bir kenara.
Boş çantayla gezmem ben. Vallahi boş çantayla.
Evet arkadaşlar, bugün sizi sizlere e, Brookhaven'deki çok gizli, bizim bildiğimiz gizli yerleri göstereceğiz.
Bir dakika. Dursana bir, şu çantayı doldurabileceğiz mi?
Değil mi Ecrin?
Lan oğlum kadın soymuş bile ya.
Yok ya. Yok yok.
Tamam neyse bırakalım şunu.
Tamam. Şimdi bir ilk yerimize gidelim arkadaşlar. Şöyle bir scooter çağıralım.
<laughs> Seni çok iyi görüyorum.
Scooter çağıralım.
Love me, papa, papa.
Scooter. Tamam. Gel Ecrin.
<laughs> Ben buradan her yere yakından bakıyorum.
Arkadaşlar ilk yerimize e, arkadan gidiliyor. Şurası var ya ilk doğduğunuz an. Oradan gelin şöyle arkaya gidin. Gel Ecrin arkadan.
Ben <laughs> şuna baksana bir.
Aa yok. Buradan değilmiş, öbür taraftan maalesef.
Emir. Emir şuraya bak.
Ne oldu? Aa.
Burada da gizli yer var biliyor musun?
Bak burası. Burası çok büyük bir yer değil. Kesin buraya bir yer gelecek. Burası birinci gizli yerimiz var. Burada bir tane daha gizli yer var Ecrin, değil mi?
Burada evet bir gizli yer daha var.
Gel gel. Buradan gidilmiyormuş. Ben oradan gidiliyor sanıyordum. Gel. Öbür taraftan gidelim.
Mağazanın içine skuterla giriyorsun. Wow.
Ne yapayım ya? Şuradan bar var.
Ha, ay.
Tamam ben arkaya gittim. Ha, buraya duvar gelmiş. Wow. Arkadaşlar.
Yer sayılmazmış.
Evet arkadaşlar. Yok burası değil. Kaçıncı yer? He? Bura mı? He? He?
Şuradan geçsene ya.
Oğlum oradan geçilmiyor. Duvarı kapatmışlar.
Kolay bu.
Aa bak şura. Aa yok. Oradan buraya gidiliyor. Şuradan nereye gidiliyor? Çatıya.
Ha.
Oğlum kapıyı kapatmışlar. Arkadaşlar burada bir gizli yer vardı. Oha kapıyı kapatmışlar. Bak bunu ilk defa görüyorum. Ecin gel beni içeri sok.
Daha dün vardı.
Arkadaşlar bakın. Şurada bir kapı vardı. Abi ne yapmışlar? Arkadaşlar buradaki gizli yerimizi maalesef gösteremeyeceğim.
Ne bileyim ben.
Bu kaldırılmış. Bu ne be? Gel.
Tövbe, polis sesi geliyor.
Öbür gizli yerimiz arkadaşlar hastanede. Burayı çoğunuz biliyordur belki. Bunu bilmiyorum ama. Şuradan daha kolay gidiliyor. Şuradan görüyorsanız.
Hatta şuradan kolayca fark ediliyor. Gel göstertelim.
<laughs> Evet. Çoğu ben bayağı sonra fark ettim. Yani bayağıdır oynuyorum bu oyunu arkadaşlar, bakın. Şuradan çıkıp hastanenin oradan.
Bir iki ay oldu.
Şurada var bakın. Görüyor musunuz şurayı? Arkadaşlar bakın, normalde şuradan belli oluyor. Şuradan belli oluyor normalde ama çoğu kişi burayı fark etmemiştir. Arkadaşlar.
Bu.
Bakın burası var. Şimdi öbür yerimize geçelim. Arkadaşlar ben düşünüyorum ki burada bir manyak doktor var veya bu üst, üst katı deliler hastanesi olarak kullanılıyorlardı. Şimdi burada uyuşturucu var. Ecin gel sana uyuşturucu sokayım gel.
Gel lan buraya.
Gel lan. Dur.
Popona sokayım. Gel popon uyuşsun.
Aa, <laughs> zehirleneceğiz.
<laughs> Piu piu piu.
Evet arkadaşlar şimdi öbür gizli yerimize gidelim. Gel şuradan çıkalım direkt. Arkadaşlar öbür son iki tane gizli yerimiz var değil mi?
Kimse görmesin. Buraya hangi ara çiçek geldi lan?
Evet. Son üç tane gizli yerimiz var. İlk küçüğünden gideceğim. Küçüğünden büyüğe. Gel Ecrin. Polishanenin orada.
Polishane değil, mahkeme.
İşte mahkeme.
Mahkeme miydi neydi ya? <laughs> Unuttuk artık, siz anlamışsınızdır.
Hapis işte.
Hastaneye...
Arkadaşlar bakın, diyelim size atlar çıkamıyorsunuz. Şurada bir yer var değil mi? Şuradan şöyle gidip neredeydi yol? Ha, şurada. Yok. Oha iki tane. Oha öbür şimdi öbür öbürüne geçtim. Bakın arkadaşlar şuradan çıkıp kolayca şuradan çıkabiliyorsunuz. Gizli yer pek denilemez ama dördüncü gizli yerimiz galiba değil mi?
Hı, sonuncu Üç kafe maymun.
Evet dördüncü. Evet arkadaşlar öbür gizli yerimiz neredeydi Ecrin, ben unuttum.
Öbür gizleyelim.
Ee, şeyi gösterdik, polishaneyi. Gel şimdi şeyi gösterelim.
Hmm.
Rip.
Benimkini göstertelim.
Evet bunu da Ecrin burada arkadaşlar dün bulmuş.
Bu arada biz beraber çalış... Yok lan.
Ne?
Bugün sabah bulduk galiba.
Aa. Evet arkadaşlar öbür gizli yerimiz ise mezarlık. Mezarlığı biliyor musunuzdur bilmiyorum ama şuradan bir mezarlığa gidelim. Maalesef hastanenin yanında ölüleri kolayca taşısınlar diye. Uzun değil. Arkadaşlar bu arada ben o hastanenin gizemini hala çözemedim. Son iki tane gizli yerimiz var. Birisi şey deseniz zaten gidiyoruz oraya. Ecrin de burada. No way. No way. Arkadaşlar bakın. Yazı yerine beş tane R yazıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş. Nokta beş tane I, bir, iki, üç, dört, beş. Nokta ve beş tane P. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın şimdi. Burada mamma yazıyor değil mi? Görüyorsunuz. Rip.
Şöyle gözükecek. Burada bir şey yok değil mi? Bakın burada ne var. Buradan aşağı iniyorsunuz bunu yazınca. Normalde bunun üstünden geçiyorsunuz böyle einfach. Ama bakın içeri girdim. Ee, aynen yazdığımı yazın arkadaşlar. Ve öbürüne geçelim şimdi. Öbürün, öbür şeyimize gidelim. Öbür neredeydi ya? Galiba şuradan gidiliyordu, bekleyin. Unutmadım. Şuradan yukarı çıkıyor. Yukarıdan mı gidiliyordu? Ha yok yok yok, tamam tamam. Arkadaşlar hatırladım. Tamam. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Eğer bu videoya beş veya altı like gelirse Brookhaven'den sık sık gelecek. Hikayeler gelecek. Bir sürü şeyler gelecek arkadaşlar bu konuda. O yüzden kanalıma hemen bir hemen like atıp kanalıma abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Ve animasyon filmini biraz bozuk olabilir. Özür dilerim. Bir çok zor yaptım. Bir iki saatimi aldı. Bayağıdır video çekmeye çekmedim. Çünkü ona uğraşıyordum. Arkadaşlar bakın. Ha oradan gelip oradan girip buraya geliyorsunuz. Göremeyenler arkaya çekip bir daha baksın. Elimdeki kart çaldı. Bakın nereye geliyorsunuz. Oha, buranın kapısı var mıymış? Oha, neredeyiz la? Oha! Arkadaşlar bakın buradan buraya da girdim. Lambayı açalım. Yine de biz aşağı inelim. Burayı pek gizli yer olarak saydığınız mı bilmiyorum ama benim için burası biraz ürkütücü. Ürkütücü. No way. Aa, oyunkralı Emir bak video atmış. Oo. <laughs> Çok komik. Buna abone olsam mı ki ya? Siz ne düşünüyorsunuz? Bence evet, abone olayım. Siz de abone olmadınız mı hala? Çabuk abone olun. Yeah. Abone olun. Abone olun. Abone olun. Ben niye böyle bir şey yapıyorum ki? Bari dans edeyim. Uuu arkadaşım ne kadar coolsun. Uuu geri cool'um ben. Sen nasılsın? Kalp masajı. Ne diyorsun?
Evet arkadaşlar, bu videodan daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone oldun mu? Bence ol. Like attın mı? Evet. Peki bu videoya yorum attın mı? O da evetse bu videolardan daha çok gelecek. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve bay bay.